Ben Ahmet. Sultan Mehmet'ten olma, Handan Sultan'dan doğma. Hanlar Hanı Sultan Süleyman'ın vefatından tam 24 sene sonra dünyaya gelen Ahmet. Manisa'da büyük bir sevgi, sükunet ve huzurla geçti çocukluğumun ilk 5 yılı. Sonra cihanın başkentine, İstanbul'a getirdiler beni. Zira babam tahta çıkmış, cihan devletine hükümdar olmuştu. Ne kutlu bir gün dedim. Lakin sevincimiz kısa sürdü. Babamız Adalet Kulesi'ne çıkmamızı buyurmuş. Masallardaki şehzadelerin saadeti koca bir yalandır. Biz ya tahta çıkarız ya katlediliriz. O güne kadar da acı, keder ve korku düşer payımıza. İşte o gün öğrendim. Bir şehzade tahta çıkıp sultan olunca fitne çıkarmasın diye evvela kardeşlerinin canını alırmış. Kanunlarımız böyle buyurmuş. Öğrendiğim ikinci şey ise daha mühimdir. Kadim kanunlar bile kalbin derinliklerinden gelen o sevgiye karşı koyamaz.
Sana yemin ederim kardeşim. Eğer bir gün o tahta çıkarsam asla babamız gibi olmayacağım. Asla kıymayacağım kardeşlerime.
Kaçmak istedim. Babamızsa bunu görelim istedi. Görelim ki adımlarımızı ona göre atalım. Denizlerin üzerinde kayıklar gibi yüzen 19 tabut. Aklımdan hiç çıkmadı. Lakin abim Şehzade Mahmut unuttu.
Harem-i Hümayun'un soğuk duvarlarının arasına sıkışmış. Gözlerden ırak bu yere gizli bahçe derdi abim. Unutuşun bahçesi. Bir tek orada kederli geçmişi ve bizi bekleyen istikbali unuturduk. O gün abim hünkâr babamızla konuşmuş. Celali eşkıyasının üzerine yürümek için ordu istemiş. Abi ne yaptın sen? Bir anda içimi derin bir korku sardı. Babamın onu öldüreceğinden korktum.
Yapar mı?
Yapar. 19 kardeşine kıyan evladına da kıyar. Zaten haremde dedikodular almış başını yürümüş. Abimin validesi Halime Sultan'ın büyücülere gittiği, oğlu tahta çıksın diye muskalar yazdırdığını konuşurlarmış. O an iri, manalı ceylan gözlerine keder indi abimin. Filiz gibi eğildi başı. Nereden bilebilirdim ki bu anın onu son görüşüm olduğunu? O gece sıkıntı karabasan gibi çöktü üstüme. Karanlığın içinde Azrail aleyhisselamın nefesini hissettim. Hizmetkarları da cellat suretine bürünmüştü. Babam Sultan Mehmet Han dağ gibi abime kıydı. Yıkılsın, yansın dünya ne gam. Ben Ahmet. O gün anladım. Kalbe inen en büyük acı kardeş acısıdır.